Elektrokimyasal pillerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Anot yükseltgenmenin olduğu elektrot. Evet. Anotta yükseltgenme meydana geliyor. Bunu biliyoruz. Anot yükseltgenmenin olduğu yer. Katot ise indirgenmenin olduğu elektrot olarak karşımıza çıkıyor. Yani anotta bir yükseltgenme olurken katotta indirgenme oluyor. Bu durumda birinci önerge doğru diyoruz. İkinci önergeye baktığımız zaman elektronlar dış devre yardımıyla anottan katoda doğru akarlar. Evet, anottan katoda doğru gidecekler. Neden? Çünkü yükseltgenmenin olduğu yerde elektron e, çıkışı söz konusu olacak. Bu elektronlar anottan katoda doğru hareket edecekler. Tuz köprüsü iyon denkliğini sağlar. Evet, bu durumda elektronlar dış devreden e, anottan katoda giderken katot tarafından anota doğru da e, elektronlar akacak. Neden? Çünkü burada bir yük denkliğinin sağlanması gerekiyor. Her üç önergenin de doğru olduğunu söylüyoruz. Evet. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda e, yükseltgen özellik. Bakın, yükseltgen özellik demedeki maksat nedir? Yükseltgen özellik indirgenme özelliği, indirgenme özelliğinin en fazla olduğu element bize sorulmuş. Yani indirgenme özelliği. Hepsinin bir indirgenme potansiyellerine bakalım. Evet, birinci önergede yükseltgenme potansiyeli verilmiş. Bunun indirgenme potansiyeline baktığımız zaman eksi sıfır virgül yirmi beş yapacak. İkinci önergemizde indirgenme potansiyeli verilmiş. O zaman onu direkt alıyoruz. Herhangi bir değişikliğe değişiklik yapmıyoruz. Üçüncü önergemizde indirgenme potansiyeli eksi sıfır virgül yetmiş altı diyoruz. Üçüncü, tabii ters çeviriyoruz. Onun için eksi sıfır virgül yetmiş altı. Üçüncü önergede indirgenme potansiyeli sıfır virgül seksen diyoruz. Aynen alıyoruz çünkü indirgenmesi verilmiş. Ve e, beşinci önergede ise indirgenme potansiyelini ters çeviriyoruz. Eksi bir virgül altmış altı olarak alıyoruz. Şimdi e, bunlara baktığımız zaman indirgenme özelliği, yani indirgenme potansiyelinin en yüksek olduğu T elementi karşımıza çıkıyor. Dördüncü soruda yukarıda alüminyum ve nikel için yükseltgenme yarı tepkimeleri verilmiştir. Buna göre e, alüminyum nikel pilinde pil gerilimi bir virgül kırk bir volttur. Şimdi bakalım, alüminyum ve nikele baktığımız zaman alüminyum ve nikele baktığımız zaman burada yükseltgenme potansiyeli en büyük olan element hangisidir? Alüminyumdur. E peki alüminyumun yükseltgenmesi en büyük olduğu için o zaman demek ki alüminyum anot oluyor. Evet, alüminyum anot olduğu için alüminyumun yükseltgenme denklemini yazıyoruz. Yükseltgenme denklemini yazıyoruz ve burada E sıfıra bir virgül altmış altı diyoruz. Bu durumda nikelin indirgenmesi söz konusu olacak. Nikel indirgenmesi durumunda nikel sıfıra gelecek ve bu durumda E sıfır değeri de eksi sıfır virgül yirmi beş olacak. Bakın bir altmış altı, bir altmış altı volt anot reaksiyonuna ait potansiyelimizde, katot reaksiyonuna ait olan da eksi sıfır virgül yirmi beşti. Bu ikisini topladığımız zaman bir virgül kırk bir volt verecek ki bu net pil potansiyelimizin pil gerilimidir. Birinci önerge doğrudur. İkinci önergeye bakalım. Alüminyum nikel pilinde alüminyum nikel pilinde elektronlar alüminyum kabından nikel kabına doğru hareket ederler. Şimdi bakalım, e, burada e, alüminyum kabı anot olduğu için anottan katoda doğru hareket söz konusu olacaktır. Çünkü elektronların akışı dış devreden. Bakın burası çok önemli. Elektronlar, elektronlar dış devreden, dış devreden, bakın tuz köprüsü değil, dış devreden anottan katoda doğru hareket ediyorlar. Bu durumda ikinci önergemizde ne oluyor? Doğru olmuş oluyor. Peki üçüncü önergemize bakalım. sıfır virgül iki mol alüminyum katısı çözünürken sıfır virgül üç mol nikel katısı birikir. Evet, burada net pil tepkimemizde alüminyum, alüminyum yükseltgenecek. Yani sıfır virgül üç mol. sıfır virgül üç mol alüminyum sıfır virgül dokuz mol elektron verecektir. sıfır virgül dokuz mol elektron verecektir. Bu durumda biz verilen elektronu gördük. sıfır virgül dokuz mol elektron bu durumda alınan ve verilen elektrondan birbirine ne olmuş olacak? Eşit olmuş olacak. Alınan ve verilen elektronlar birbirine eşit olduğu zaman yukarıda bulduğumuz sıfır virgül dokuz mol elektronu biz ne yapacağız? Aşağıda da kullanacağız. Yani sıfır virgül dokuz mol elektrona karşılık sıfır virgül kırk beş mol nikel birikmesi sağlanacak. E bu durumda sıfır virgül iki mol aldığımız zaman alüminyumu sıfır virgül altı mol alüminyum olacak. E sıfır virgül altı mol elektron çıktığı zaman da sıfır virgül üç mol nikel olmuş olacak. Yani şöyle özetlersek çocuklar, Bu durumda sıfır virgül iki mol alüminyum sıfır virgül altı mol elektron vermiş olacak. E, alınan ve verilen elektronların dengesi söz konusu olduğu için sıfır virgül altı mol elektronu burada kullanacağız. Bu durumda nikel katısının sıfır virgül üç mol olduğunu göz-, gözlemleyeceğiz. Peki sıfır virgül üç mol nikel nerede birikecek? Nerede birikecek? Katotta birikecek. Ve birinci önergemiz, ikinci önergemiz ve üçüncü önergemiz doğru olacak. Evet. Şimdi bir pil şeması görüyoruz. Bunlardan hangisinin doğru olduğunu, önergelerden hangisinin doğru olduğunu bize soruyor. Bakın burada öncelikle anot ve katot reaksiyonlarını bilmemiz gerekiyor. Anot ve katot reaksiyonlarına bakarsak pil gerilimi iki nokta dokuz volttur demiş. Bu durumda bakırın yükseltgenmesi eksi sıfır virgül otuz dört, kromun yükseltgenmesine baktığımız zaman bakın eksi sıfır virgül otuz dört yükseltgenme, kromun yükseltgenmesine baktığımız zaman artı sıfır virgül yetmiş dört. Bu durumda, bu durumda kromun anot reaksiyonu verdiğini göreceğiz. O zaman krom yükseltgenmesi gerekecek. Yani krom artı üçe yükseltgenecek. üç elektron alıyor, veriyor. Bu durumda E sıfır değerimiz sıfır virgül yetmiş dört volt oluyor. Şimdi bakır ise evet, bakır ise indirgenecek. Bakır artı iki, iki tane elektron alıyor ve bakır katısına indirgeniyor. Bu durumda E sıfır değeri ise indirgendiği için artı sıfır virgül otuz dört volt olacak. Bu durumda biz her ikisini de bütün iki pil gerilimini de topladığımız zaman bize buradan sıfır virgül yetmiş dört artı sıfır virgül otuz dört sekiz, on, bir virgül sıfır sekiz volt karşımıza çıkmış olacak. Evet, bakır elektrot elektrodu anottur. Hayır, bakır elektrot anot değildir. Anot olan elektrot krom elektrottur. Dış devrede elektronlar nereden nereye giderdi? Anottan katoda doğru giderdi. Onun için C şıkkı da yanlış. Birinci kapta krom üç artı derişimi azalır. Bakın çocuklar, burada reaksiyonda tekrar yazarsak reaksiyonda krom, krom artı üç şekline dönmüş. Yani bir anot reaksiyonu olmuş. Dikkat ettiysek krom iyonlarının derişimi artmış. Krom iyonlarının derişiminin artması bize neyi gösteriyor? Krom iyonlarının artı üç iyonlarının derişiminde bir artma olduğunu gösteriyor. O zaman demek ki D şıkkı azalır olan şıkkımız yanlış oluyor. Tuz köprüsünde eksi yüklü iyonlar ikinci kaba doğru hareket ederler. Eksi, evet, tuz köprüsünde ikinci kaba. Şimdi tuz köprüsünde anottan katoda değil, katottan anoda doğru. Yani ikinci kaba doğru hareket söz konusudur. Elektronlar nereden nereye geçmişti? Anottan katoda doğru geçmişti. Bakın bunlar elektronların dış devreden hareket hali. Peki elektronlar anottan katoda gidiyorsa eksi yüklerde tuz köprüsü vasıtasıyla bakın ikinci kaba, birinci kaptan ikinci kaba geçmiş olacaklar. E şıkkı bu şekilde doğru olmuş olacak. Evet. <clears throat> Altıncı soruda bize yarı pil tepkimesinin standart gerilimini soruyor. Yine aynı şekilde öncelikle anot ve katot reaksiyonlarını belirlememiz lazım. <clears throat> Anot reaksiyonuna bakacağız. Anot reaksiyonu yükseltgenmenin en yüksek olduğu, yükseltgenme potansiyelinin en yüksek olduğu anot diyoruz. İndirgenmede katot diyoruz. Şimdi burada bize gümüş artı yarı pil tepkimesinin standart gerilimini sormuş oluyor. Evet, burada gümüş artı bir, bir elektron alıyor ve gümüş katısına ne oluyor? Dönüyor. Şimdi bu durumda biz öncelikle çinkoları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Çinkolar nasıl ortadan kalkar? İkinci tepkimeyi ters çevirirsek, ikinci tepkime ters çevrildiği zaman bakın iki gümüş, gümüş ve çinko artı iki gümüş iyonu oluşacak. Ve ben ters çevirdiğim için ve ben ters çevirdiğim için eksi bir elli altı volt eksi bir elli altı olarak karşımıza çıkacak. Evet, bu durumda çinko artı iki diğer tarafta birinci denklemdeki çinko artı ikiler e, birbirini ne yapacaklar? Evet, götürecekler. Ve aynı şekilde iki tane e, gümüş burada kalacak. Yine bir çinkolar birbirini götürsün bakın. iki gümüş kaldı ve diğer taraftan iki gümüş artı kaldı ve eksi bir elli altı volt da değeri. Şimdi bunlar yarıya düşürülürse, Yarıya düşürülürse ne elde etmiş olduk? Gümüş, gümüş ve gümüş artı bir elektron elde etmiş olduk. Ve eksi bir elli altı volt da bizim değerimiz oldu. Şimdi evet, burada burada eksi bir elli altı volt ve ikisini topladık. Ve ikisini topladığımız zaman bir elli altı volt artı bir elli altı, diğer taraftan sıfır yetmiş altı volt, onu da ters çeviriyoruz. O da eksi sıfır yetmiş altı olarak geliyor ve her ikisini topladığımız zaman B seçeneği olan sıfır sekseni elde etmiş oluyoruz. Evet. Şimdi yedinci sorumuzda yargılarından hangisi doğrudur? Şekildeki elektrokimyasal pil ile ilgili. Bakın burada, burada öncelikle anot ve katot reaksiyonlarını iyi belirlememiz lazım. Birinci kap anottur, ikinci kap katottur. Biz indirgenme potansiyellerini biliyoruz. İndirgenme potansiyelleri X büyük, Y büyük, Z. Fakat bu indirgenme potansiyelleri olduğuna göre biz bunun yükseltgenme potansiyelini çok rahat yazabiliriz. Yükseltgenme potansiyeli bunların ters çevrilmiş şeklidir. Yani Z büyük, Y büyük, X şeklindedir. Bu durumda Z'nin Y'den aktif olduğu, Y'nin de X'ten aktif olduğu görülüyor. Birinci kap anottur diyoruz. Evet, gerçekten Z Y'den aktif, Y X'ten aktifse bu durumda Z'nin elektron verme, yükseltgenme eğilimi X'ten aktif olduğu için birinci kap anottur, ikinci kapta katottur diyoruz. Evet, ikinci kapta indirgenme olacak. Birinci kapta yükseltgenme olacak. İkinci kapta Y artı iki iyon derişimi giderek artar. Bakın Y artı iki iyon derişimi giderek neden artmaz? Çünkü indirgenme meydana geleceği için indirgenme meydana geleceği için Y artı iyonları azalacak, derişimi artmayacak. Birinci kapta Z katısı birikir. Z katısı birinci kapta neden biriksin? İyon meydana getiriyor. Yani bir yükseltgenme meydana geliyor. Yükseltgenme meydana geldiği zaman iki elektron vererek yükseltgenme meydana geldiği zaman bakın burada bu suyun içerisinde artık iyon halinde bulunuyor. Katı tamamen kendi formunu kaybediyor. Yani katı birikmiyor ki, katı artık iyon şeklini alıyor. Onun için Z katısı birikir ifadesi de yanlış olmuş oluyor. Bu durumda doğru cevabımız birinci öncülümüz oluyor. Birinci kap anot, ikinci kap katot kabı olmuş oluyor.
Evet. Sekizinci soruya gelelim. <clears throat> Sekizinci soruda aynı şekilde yine <clears throat> biz e, pillerin anot ve katot reaksiyonlarını yazmamız gerekiyor. Bu durumda yükseltgenme potansiyellerine yine baktık, sıfır virgül yirmi beşe eksi sıfır virgül otuz dört. <clears throat> O zaman diyoruz ki nikel anottur. Evet, nikel yarı pilinde aynı sıcaklıkta su eklenirse pil gerilimi artar. Çocuklar, suyun eklenmesi, suyun eklenmesi molar derişimde azalmasına <clears throat> sebep verir. Molar derişiminin azalması ise bakın nikel iyonlarının nikel artı ikiye yükseltgendiğini söyledik. Çünkü nikelin anot olduğunu, anot tarafı olduğunu belirttik. E, bu durumda nikel iyonlarının derişimi evet azalacak. Neden? Kaba çünkü su ekliyoruz. Kaba su eklenmesi molar derişimi, oradaki iyonların molar derişimini azaltacağı için nikel iyonlarının molar derişimini azalttı. Bunu denge hisseder ve reaksiyonu arttıracak istikamette, reaksiyonu arttıracak istikamette işlemeye başlar. Peki reaksiyonun artması istikameti ne taraftadır? Sağ taraftadır. Bu sefer sağ tarafa doğru reaksiyon daha fazla işleyecek. Peki daha fazla işlemesi ise pil potansiyelinin pil potansiyelinin neyini gösteriyor? Arttığını gösteriyor. Azalmayın artma yönünde e, ters teptiği için bu olacak. Yani bir tarafta iyonların azaldığını gördüğü için reaksiyon onları arttıracak istikamette ilerleyecek. Sağa doğru bütün geçişler, sağa doğru bütün gidişlerde pil potansiyeli her zaman E, pil E her zaman artar. Peki e, sola doğru gidişlerde ise pil potansiyeli her zaman ne olur? Azalır diyeceğiz. O zaman birinci <clears throat> öncülümüzü, önergemizi doğru kabul edeceğiz. İkinci önergemize bakalım. Bakır yarı piline <clears throat> sodyum sülfür. Bakın <clears throat> bakır yarı piline sodyum sülfür, e, sülfür ilave edilirse pil gerilimi azalır. Biz biliyoruz ki bakır artı iki, iki tane elektron alarak bakır sıfır haline gelecekti. Çünkü bu bir neydi? Katot reaksiyonuydu. Bu durumda, bu durumda bakır sülfürün çökmesi beklenir mi? Bakır sülfürün çökmesi beklenir mi? Yani bakır iyonları ortamda azalır mı? Evet azalır. Çünkü neden azalır? Bakır, bakır ile bakır artı iki ile S eksi iki bakır sülfürü meydana getirirler. Ve bunda suda çözünmediğini bize veriyor. Bakın dikkat edin, suda çözünmez diyor. O zaman bakır sülfür çöktüğüne göre, çözünmediğine göre ve çözünmeyen bir şey de çöktüğüne göre burada bakır iyonlarının azalmasından söz edebilir miyiz? Evet, edebiliriz. E, bakır iyonları azalırsa <clears throat> reaksiyon bunu arttıracak istikamette hareket eder mi? Evet, reaksiyon bunu arttıracak istikamette hareket eder. Bu durumda <clears throat> reaksiyon bunu arttırırsa sola doğru kayma meydana gelir ve sola doğru kayış da pil gerilimini azaltır. Bakın ne demiştik? Sağa doğru devam ediyorsa reaksiyon pil gerilimi artar. Reaksiyon sola doğru devam ediyorsa pil gerilimi ne yapar? Azalır. Peki pil gerilimi sıfır virgül elli dokuz volttur. Evet, ona bakalım. Gerçekten sıfır virgül elli dokuz mu? Anot reaksiyonunda yükseltgenme olduğu için E pil E sıfır hiç değiştirmeyeceğiz. sıfır virgül yirmi beş yazacağız. Peki ikincisinde <clears throat> E sıfırı sıfır virgül yirmi beşten ikincisinde evet değiştireceğiz. Çünkü bir katot reaksiyonu olması gerekiyor. Eksi sıfır virgül otuz dördü artı sıfır virgül otuz dört olarak almamız gerekiyor. Bu durumda net pil potansiyeli, net pil potansiyeli her ikisinin toplamı olan sıfır virgül elli dokuzu bize vermiş olacak. O zaman demek ki birinci öncül, ikinci öncül ve üçüncü öncül doğru olmuş olacak. Evet, <clears throat> dokuzuncu soruya bakıyoruz. Dokuzuncu sorumuzda yine aynı şekilde, evet, hangisi yanlış diyor. Dokuzuncu soruda biz öncelikle yine e, hangisinin anot, hangisinin katot olduğunu tespit etmemiz lazım. <clears throat> Bakalım hemen burada çinko kendisini gösteriyor. Evet, <clears throat> çinko katısı, katısı iki tane elektron <clears throat> vererek, iki tane elektron vererek E sıfır değeri değişmiyor çünkü anot reaksiyonu olduğunu görüyoruz. Çünkü en yüksek e, gerilim E sıfır değeri, yükseltgenmenin en yüksek olduğu E sıfır değeri hangisidir çocuklar? sıfır virgül yetmiş altı ile çinkodur. E, diğerine bakalım. <clears throat> Diğerine bakalım. Burada hidrojen artı iyonları, klor eksi iyonları var. Burada bir e, katot reaksiyonu meydana gelecek. Bu katot reaksiyonunda iki hidrojen, iki tane elektron alması gerekir ki H iki elde edilsin ve E sıfır değeri bunda değişmeyecek, sıfır olacak. Neden gümüş burada tabii ki katı halde bulunduğu için, katı halde bulunduğu için indirgenmeyecek. Yani içerisindeki Çözeltide bulunan hidrojen artı iyonların indirgenmesi gerekecek. Gümüş zaten burada katı haldeki değerliği kaçtır çocuklar? Gümüşün katı haldeki değerliği sıfırdır. Onun için gümüşte herhangi bir problem yok. O bulunduğu yerde duruyor. Ama hidrojen artı ne yapıyor? Hidrojen gazına indirgeniyor. Şimdi bu durumda ise net pil potansiyelini yazarsak sıfır virgül yetmiş altı ile sıfırı toplayacağız. Bize sıfır virgül yetmiş altıyı verecek. Pil gerilimi sıfır virgül yetmiş altı volttur diyeceğiz. Bakın pil denklemi yanlış yazılmış ikinci önergede. Neden yanlış yazılmış? Çünkü burada hidrojeni almamış. Direkt olarak gümüş artı iyonlarını indirgemiş. E çocuklar burada gümüş artı iyonları nerede? Gümüş artı iyonları yok ki burada. Onun için ikinci önergemiz yanlış. <clears throat> Üçüncü önergemizde gümüş yarı piline, <clears throat> gümüş yarı piline sodyum hidroksit eklendiği zaman, bakın gümüş yarı piline sodyum hidroksit eklenirse biz e, hidrojen iyonlarının derişimini azaltıyoruz. Hidrojen iyonlarının derişimi azalıyor. Hidrojen iyonlarının derişimi azalırsa tepkime arttıracak istikamette hareket etmek isteyecek. Bakın burası çok önemli. Biz sodyum hidroksit ilave ederek baz ilave etmiş oluyoruz. Ortamın O H iyonlarının konsantrasyonunu arttırmış oluyoruz. Peki O H iyonlarının konsantrasyonu <clears throat> artarsa hangi iyon azalacak? E tabii ki hidrojen iyonu azalacak. Peki hidrojen iyonunun azalması tepkimeyi sol tarafa kaydıracak mı? Evet, tepkimeyi sol tarafa kaydıracak. İşte bu durumda tepkimenin sol tarafa kaymasıyla pil potansiyelinde bir azalma söz konusu olacak. Çocuklar, pillerle ilgili pillerin aktifliği, pil e, reaksiyonlarda aktiflik, pil potansiyellerinin anot ve katot reaksiyonlarına göre nasıl yazıldığı konusunu işledik. Bu konuyla ilgili e, sorular çözmeye çalıştık. E, verimli olduğuna inanıyorum. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi dersler diliyorum.